Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem Kesikbaş. Bugün kızları banyoya attım. <laughs>
Korkuyorum.
Senin korkuyor mu? Aslında benim korkmam lazım. Benim saçlarımı boyayacak. <laughs>
Sunu böyle alacağım.
Böyle bir açıcı aldık. Fil dişi diye geçiyor. İçinde açıcı varmış. Bunu ilk defa kullanacağım. Normalde saçlarımı evde boyayan birisiyim ama bu sefer de açıcıyla <laughs>
Kestik. Bunu da kamera arkası.
Ay, bugün var bir şey, yemin ediyorum.
Evet.
Tersten tutmuşuz o yüzden. Neyse. Fazla güldük. Gerçekten fazla güldük. Başımıza bir şey gelecek <laughs> galiba.
Ağlayacağım. Gümüş düşecek.
<laughs> Boyamız bu. Bunun açık rengini tutmasını istiyorum. O yüzden açıcıyla birlikte kullanmak istiyorum ama açıcıyı hiç kullanmadım. Önceden istediğim renk boya neyse ondan iki kutu alıyordum. İlk önce boyuyordum. Birkaç gün bekliyordum. Ondan sonra tekrardan boyadığım zaman birebir aynısı oluyordu. Bakalım şimdi bunu deneyeceğiz. Açıcı uzmanımız Selin. <laughs> Ben dedi ki ben dedi daha önce bunlardan kullandım dedi.
Bir gün sonunda saç yok.
İyi dedim, o zaman sen gel.
Ama Allah.
Ben ilk defa kullanacağım.
Şimdi daha çok korkuyorum sanırım.
Buyurun mutfağa alalım sizi, karışın.
Ay.
Buyurun.
Ama bunlar karıştı şimdi Özlem abla.
Ama ben alıyorum.
Kötü olacak sonra diyeceksin sen ya.
Tamam ben aldım, ben aldım. No panik. Bu senin ameliyat eldiveni.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Ben bunları da sen hazırla bayağı. Hem misafir hem bana iş yaptırıyor.
<laughs>
Ben sadece boyarım.
Bakalım. Sen boyayacaksın.
Onun içine de acaba zeytinyağı koysak mı abla?
Olabilir.
Yalnız.
Mantıklı. Hem daha homojen bir kıvam olabilir. Zeytinyağı getirelim. Bir dakika.
Ama bakalım internetten koyuluyor mu?
Koyulur ya.
Açıcıya.
<laughs> Bence zeytinyağlı daha güzel olur. Yemeklerde de yakışır, bunda da olur. Kuaförlerde koyuyorlar badem yağı. <laughs>
Korkuyorum. <laughs> Ya olmazsa?
Olur olur. Açıcıyı diyor ki bununla karıştır. Metal olmayan bir kapta karıştır. Sonra kullan diyorlar. Bu 30'luk bir açıcıydı. İkisini birlikte karıştırıyoruz. Sonra Allah artık iyicene böyle yap diyorlar.
Kerim.
Bunu böyle yapıyoruz. Şimdi. Bu niye kahverengi?
Evet. Ben bunu bilmiyorum. Ben evime gitmek istiyorum.
Hayır.
Benim aldıklarım maviydi.
Bu bilmiyorum, bu renk çıktı.
Kil gibi çıktı.
Şurada ikimiz de alerjik hasta. Kesin burada gebeririz. Şu havalarda boya açsak.
Ünlü olmaya çalışan YouTuber'lar deney yaparken <laughs> banyoda.
Allah'tan içeride Semihler var.
Ay şimdiden var psikolojik olarak başım ağrıdı, yemin ediyorum.
Bence çok gülmektendir o. Benim de buralarım acıdı. O asla yetmez.
Üf, çok kötü kokuyor.
Niye bu renk abla? Ben ilk defa gördüm.
Ben de bilmiyorum, mavi zannediyordum.
Bırakalım mı? Su katmayalım bence.
Bilmiyorum.
Katalım mı?
Katalım. Çoğalsın hem incelsin.
Saç kremi koyalım bari.
<laughs> Heh. Tamam.
Trendyol'da falan yok mu acaba? Google getirsin.
Trendyol kapanmıştır ya. Sokağa çıkma yasağı var.
23. Ha.
<clears throat> Hazır mısın? O yüzden dedim bunu da hani nasıl yapak diye.
Güzel kokuyor.
<laughs> Sende bir tinercilik var.
Niye şey? Hayır, bunu çekersin ama hani bir tane kız var ruju kokuyor. Yapıyor.
Ah, bir daha, bir daha. <laughs> Alüminyum folyomuz var, bilmiyorum. Hocam deneyelim mi?
Deneyelim mi?
Anne. Yine çöktüm, burada gözüküyor.
Oldu mu?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben sana kopartayım. Yıkadın mı ellerini 4 kere? <laughs>
Korona bulaştıracağım saçını.
Ay.
Koka.
<laughs> Çok korktum. <laughs> Birden.
O zaman şimdi sen söyle, ben yapayım. Annem bana söylüyor, ben ona göre yapıyorum.
Heh.
Sen burada anne rolü gör.
Tamam. Ben çocuk muyum şimdi?
Sen annesin. Annemin saçını boyarken annem diyor şurayı boya, ben orayı boyuyorum.
Ben de şöyle yapayım. Ben çocuk olayım, sen anne ol.
Hayır, ben hazır değilim daha.
Tamam.
Şimdi sen diyorsun ki buraları mı boyayalım ilk önce? Ortasını mı boyayalım?
Yani şöyle altına sok.
Yo, onu anladım.
Şimdi. Çok büyük yapmış.
Hani hepsini birden mi yapayım?
Ha, boya. Paketliye kapatalım.
Diplerini en son. Diplerini.
Yani dibe fazla diyorum ki değdirmeyelim. Hani köklere. Al.
Onu en son karıştırırız o zaman.
Ha, öyle yaparız.
Tamam.
Nasıl istiyor? Al bakalım.
Ne?
Çok korkuyorum.
Korkma.
Kameraman atıyor ki.
Böyle.
Hadi boya.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Bence benim telefonumu al. Buraları da kesersin.
<laughs> Olsun.
Benim telefonumu al, yakından da çek.
Yok, bir tane böyle devam edelim şimdi.
Görmüyorlar nasıl boyadığımızı.
Gösteririz sonra.
Ben fırçaya bırakırım.
Tamam.
Anam babam usulü yapıyor. Bu bak boş boşuna bunu da alıyor.
Nasıl yaparsan. Kolay. Şey buna değebilir. Sorun yok. O yüzden giydim bunu. Kokusu rahatsız ediyor mu? Bana gelmedi bir koku.
Güzel kokuyor.
<laughs> Ruj süren kız gibi. Ah.
Burun deliklerim açıldı.
Açtım havalandırmayı da. <laughs> Çamaşır çisini geldi. Öyle bir his geldi.
Çünkü şey az ya, korkuyorum yetmeyecek. Ya düşünsene altlar sarı üstler siyah. Yetmez de. Keşke 2-3 kutu alayım.
Ya hiç kullanmadım bunu, bilmiyorum ki ben de. Korktum. Of, tutabilirim ben de. Selin hocam.
İyi oldum saçta. Bütün hırsımı aldım. <laughs> Hiç hırsım yok ama. Başkasının olan hırsımı alayım dur. Anladı onlar. Bir dislike.
<laughs> Benim de geçen çeyiz şeyini atmışlar, 2 dislike.
He, bize dedin ya siz mi attınız diye.
Ya <laughs> hayır yani ne istediniz ki benim çeyizimden?
Yani.
Evlenmiş karının çeyizi o kadar olur.
Pis hesaplar evlenmemiştir kesin o.
<laughs>
Kimse almıyordur onu. Allah.
Hayır, bence o tanıdıklardan biri çünkü WhatsApp durumunda paylaştıktan sonra geldi hemen. Dislike.
İşte bana da onu yapıyor. Diyorum ya video 10 dakika. 10 dakika daha olmamış atalı. 5. dakikasında hemen atıyor.
Bende de işte kim onlar? Ah siz yılanlar sizi.
Hesap köpekler.
Bırakıyorum o zaman bunları, dosyaları.
Bence öyle yapalım. Çünkü hem az var hem ona da yetecek.
Tamam. Açılır mı ki?
Hiç açılmadı şimdiye kadar.
Senin kullandığın bu renk miydi? Ben mavi diye biliyorum.
Ay, benimki maviydi.
Evet.
Nevaklor'un alıyordum ben. Hem ucuz hem de etkili. Ucuzluk nerede ben orada.
Bu da ucuzdu. Tarak aldık.
Boyayı aldık, bunu aldık. Değil mi? 3 parça eşya aldık. 50 TL.
40 küsür.
Zaten boya 20 küsürdü.
80.
Hayır. Boya 20 küsürdü zaten.
Hayır, kuaförde zaten boyatmaya kalksak abla.
<laughs> Daha
80 liraydı. Niye macera aradık kendimize?
ya kuaför dedim ne bileyim ya.
Ben gideceğim valla.
Ben gittim iki tanesine.
Olmazsa beraber gideriz. Saçın olmazsa falan.
Olmazsa öyle yaparız. Beğenmedim. Yani bir tanesine platin sarı istedim. Yaptı böyle çok iğrenç bir sarı. O problemdi. Siyah boyattırdım. Aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra.
İlk tanıştığımız zamanlar mıydı o zaman?
Hı hı.
Dört yolda.
Hı hı.
Bilerek ismini de vereyim de rezil olsunlar.
İsminizi vermeyeyim. <laughs> Hadi neyse.
<laughs> Rezil olsunlar.
Siyah yani saçı boyuyorsun. Saç boyalı bir saç değil. Saçın boyasız o zaman. Siyaha çevirirken o saçı sen nasıl saçımı hani yakmayı başardın? Ondan sonra bıraktım.
Şu hani
Meşhur. Pahalıcı.
evet, balkonlu olan yer.
O. Evet. <laughs>
Dışı zaten ben pahalıyım diye bağırıyor.
Adama bir de Instagram'dan yazdım böyle böyle oldu diye. Uçları yani her yerden kopuyor.
Evet, görmüş.
Düz kesmişler saçım. Saçım birkaç gün içinde kat kat oldu. Artık kırıklar kopmakta. Dedim adama da demez mi? Saçlarım zaten yıpranıkmış önceki hali o yüzden. Hasbinallah.
Bir de şimdi benden sonra ben giderim, saçını beğenmeyecek ya Özlem abla.
Hı.
Beni engeller, bir video atar. Der fesatlığına beni çirkin yaptı. Ne ay. Ha, der misin öyle bir şey?
Deme. Kaç kere boyadım kamerada. Saçlarım güzel oldu oldu, çirkin oldu oldu. Her halimi seviyorum. Bende böyle bir problem var.
Evet, ben de yağlı kafayla da çıkarım. Pijamayla da çıkarım her yere.
Aslında bu da bir hastalık olabilir bence. Var mıdır?
Niye?
Kendini beğenme hastalığı.
İşte kendimizi aşırı beğeniyoruz. Kendini beğenmiş pis ukala diyorlar ya, onlar biz oluyoruz herhalde. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence bu boya Özlem abla. Hiç açılmıyor.
Ya boyuyor mu? <laughs>
Boyamıyor sanki. Gerçekten hiç açılmıyor. Baksana abla. Ayaz'la.
Allah. Siyah oldu lan saçlarım.
Hadi o.
Fazla açılma olmadı ama ürünün arkasında da yazıyordu. Tutam tutam folyolara ayırın diye. Biz folyoya koymadığımız için, soğuk olduğu için hemen etkileşime girmedi. Şimdi fırına tavuk atar gibi kafamı paketliyoruz.
Yılbaşına hindi.
<laughs> Isınması için dıştan fön makinesini kullanacağım. Bakalım. Biraz bekleyeceğiz. Fırına mı sokayım kafamı, ne yapayım?
Olur.
Benim ilacı sürdükten sonra bekleme sürem 45 dakikaya kadar bekletebiliyoruz. 40 dakikam benim doldu. Alüminyum folyoyu sarmıştım. Ondan sonra fön makinesiyle ısıttım etrafını. Bekledim. 30. dakika mı 25. dakikada çıkarttım, bir kontrol ettim saçımı. Ondan sonra tekrardan bu poşeti geçirdim. Tekrardan fön makinesiyle üstten ısıttım poşetin üzerinden. Hemen şöyle göstereyim. Çok rengi açılmadı. Aman aman çok açılmadı. Az açıldı. Ama saçım şu anda acayip derecede sert. Öyle söyleyeyim. Renk tonu gözüküyor mu bilemeyeceğim. Uçlar bayağı açıldı. Şimdi bunu yıkayacağım. Yıkadıktan sonra boya işlemiyle tekrardan görüşürüz. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Kuruladım saçlarımı. Şimdi boya işlemine geçeceğiz. L'Oreal'in 7.43 tarçın bakırı diye geçiyor. Herhalde o da bu renk veya bunun birkaç ton koyusu olur. <laughs> Nasıl fayanslar güzel.
Güzel, yeni fark ettim.
Bu renge boyayacak Selin Hanım. Hadi bakalım karışımımızı <laughs> yapalım.
Bunun içine mi sıkalım?
Hı hı. Onu da karıştıralım. Ben de bunu bu böyle boya yok, bunun içine direkt at.
Bu şekilde boyası var. Bastıracağız mı?
Hı. Tersine herhalde. Üstüne vardır bir şey.
Sokacağız mı?
Belki o gri şeyi çıkartmamız lazım. Değil mi? Yok. Evet. Biraz aklı.
Akıllı. Akıllı kadın.
Biraz aklı. <laughs> Saat 12 geçti ya çalıştı.
Bak oldu. Her şey çok güzel oluyor. Sabah bir kalkıyormuşum. Suratım şiş, alerji olmuşum.
Hemen ambulans çağırırız.
Bu ağır koptu.
Hmm.
Selin senden şüpheleniyorum. Korona mı oldu?
Ben de korktum. Geldi mi koku? Bana gelmiyor.
Üf, çok ağır hem de.
Ben şimdi geldi. Ama böyle geniz açıcı bir koku.
Ne geniz açıcı, bayağı yakıcı bir koku.
Yo, ben beğendim.
Eldivenlerim burada şekerim. Şöyle yakından göstereyim bir. Gözüküyor mu? Tam. İçinden de saç maskesi çıktı bir adet. Bir tane de şu şekilde şampuanı çıktı. Şampuan içinde yeni pH dengeli boya sonrası bakım şampuanı olarak geçiyor. Zannedersem değişik bir şey. Bunu da deneyimledim. Kameraman alt ekip, dış ses. Şu beyaz şampuanı alabilir miyim? Evet.
Çok zor şartlar altında.
Bu şampuanı denedim. Şampuanı gerçekten çok beğendim. Saç açıcıdan sonra saçlarım acayip bir şekilde çok kurudu. Bayağı böyle çatır çatırdı. Tek kullanımda saçlarımı hem yumuşacık yaptı hem de nasıl diyeyim böyle kabarttı. Sanki böyle dolgun bir saç haline getirdi. Bu da L'Oreal Elsevin komple onarıcı 5 olarak geçiyor. Yapılandırıcı bakım şampuanı. Saçları dipten uca onarır, yeniden yapılandırır. Yıpranmış saçlar için kesinlikle tavsiye ederim. Hani ilk kullanımda şampuandan fayda sağlanır mı derseniz gerçekten de bunu beğendim.
Bir de boyama işlemi yapacağımız için bunu aldım. Bunu da az önce denedim, sular akıyor üzerinden. Bu da L'Oreal'in Altın Mucize Yağı. Bunu zaten herhalde kullanmayan yoktur. Çoğu kişi kullandı. Bunun için diyeceğim normal saç kremi. Ama şampuan kesinlikle muhteşem.
Onun şeyi de çok güzel abla. Böyle tüpte banyo sonrası krem.
Saçları. <laughs> Evet, o da güzel.
O da çok güzel.
Bu normal saç kremi olarak geldi. Hani ekstra bir şey görmedim ama o beyaz çok hoşuma gitti.
Altlardan mı başlayalım?
Altlardan başlayalım. Nasıl istiyorsan. Veya ben de tutabilirim böyle.
Tamam.
Bir de Garnier'in vardı. O da 7.40. O da bir şey bakır olarak geçiyordu. Onunla bunun arasında kaldım. Çünkü onun fotoğrafında daha canlı, böyle turuncuya yakın bir kızıldı. Benim isteğim de turuncuya yakın. Yani sarı tonunun sarıyla böyle hani kızıl karışımında bir renk istiyorum, böyle sıcak. Bakalım nasıl olacağız.
Ben şey gibi yapmıştım. Neydi o? Bir tane dizi vardı ya, herkes o kızın gibi boyattı.
Neydi?
Asistan da hani.
Ha ha, uzun saçlı kızıl, evet.
Onun gibi boyatmıştım. Alerji oldu sonra.
Ya ben bir kere kırmızı yaptım saçlarımı ama çok güzel.
Yoksa çok seviyordum o rengi.
Bir de o zaman bekardım. Saçlarım da kıpkırmızı. Her gören bir daha bakıyor. Yani saçlarım uzun ama böyle kırmızı, böyle pembe şeklinde bir şeydi.
Değil mi?
Çok güzel. Bayılıyorum. Akma falan problemi hiç yaşamadım. Her şey güzel. Ta ki yazlığa gidene kadar. Denize bir girdim, bir çıktım. Herkes bana bakıyor.
Deniz pembe olmuş.
<laughs> Hayır, üstüm kıpkırmızı. Sanki köpek balıkları saldırmış, piranalar var. Ya o anda havluyu aldım, havluyu sarıyorum ama havlu bile şey oldu. Kan gibi, yani çok kötü bir görüntüydü.
Ay.
<laughs>
Ben de o işte kızılı yaptıktan sonra her yıkandıktan sonra kıpkırmızı oluyordu her yer.
İşte kızılda da o sıkıntı.
2 haftada bir illaki gitmem gerekiyor.
Bu da aynı şekilde. Bu bakır tonları da gene aynı şekilde. Sarıda dip çıkma olayı çok kötü oluyor. Bu kızıl bakırlarda da rengin solma olayı kötü oluyor.
Evet arkadaşlar, benim boyama maceram bitti. Rengimiz bu şekilde oldu. Hani çok beğenmedim ama kutunun üzerinde vaat ettiği rengi yerine getirdi. Ben sadece birazcık daha canlı tonlarda istiyordum. Yani şu dip kısımlardaki gibi istiyordum. Bu renk oldu ama sorun değil. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Banyo sırasında ilk boyada çok aktı. Ama şampuanlama maskesinden sonra kesinlikle hiç boya akması olmadı. Beyaz havlu kullandım. Beyaz havluya da kırmızı boya bulaşması olmadı. O yönden bu boya gayet güzeldi. Ama size bir şey göstermek istiyorum. Kutunun içinden şu şekilde bir şampuan çıktı Aqua ile. Bunu boyadan sonra saçınızı yıkıyorsunuz. Yalnız içeriğinden mi veya artık açıcı kullan boya derken ondan mı, ama zannedersem ki etkisi şampuan sürünce böyle saçınızda ısınma oluyor. Böyle sıcağımsı bir hal alıyor ve saçınızı bayağı böyle bir kabartıyor. Değişik bir şampuan ama hoşuma gitti. Birinci anlatmak istediğim buydu. Bunu atayım hemen. Diğeri ise içinden çıkan maskesi. Maskesi çok yoğun, bayağı fazla. Bana bu 2 kullanımlık veya 3 kullanımlık yeter. İçinde daha hala fazlası duruyor. Bu da güzeldi. Onun dışında videonun başında bahsetmiştim. Bu şampuandan gerçekten çok memnun kaldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bir şampuanı bir kere kullanınca öyle hemen etki gözükmez veya hemen hoşlanmayabiliriz ama bu şampuan gerçekten çok hoşuma gitti. Yani o kadar işlemi saçımda böyle daha hafif hissettim. Çok güzel. Bir de saçınızı böyle nasıl diyeyim, Sanki daha çok saçınız varmış gibi yapıyor. Değişik bir şampuan. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Kullananlar eğer varsa onlar da benim gibi memnun mu? Lütfen bana yorum olarak bildirsin. Şimdi saçlarım benim kurudu. Ama o kadar çok işlem gördüğü için Urban'ın bu ürününü almıştım. Gratis'ten almıştım. Gratis değil mi? Gratis. <laughs> Bir Watsons, bir gratis. Gratis'ten almıştım bunu. Bu deneme ürün bölümündeydi. Böyle küçükleri vardı. Alıp bir denemek istedim. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım iyi mi kötü mü? Size bilgi vereyim istedim. Hem beraber deneyelim. Şöyle pamuk. Tabii bu şeyleri kuru saça da nemli saça da uygulayabiliyorsunuz ama kuru saçta yayılması biraz daha zor. Nemli saçta daha kolay yayılır bence. Ama kokusu var ya, acayip. Çok güzel. Sanki böyle ne kokuyor? Vanilya gibi, böyle kek gibi, çikolata gibi. Güzel yani kokusu. Şu anda böyle <laughs> ağzıma ağzıma yiyesim var. Saç uçlarına yapıyoruz. Üstleri de yapabiliriz ama diplere fazla değdirmiyoruz. Kuru saçta kullanınca haliyle üründen daha fazla gidiyor. Şu anda saçlarım hem kuru, bir de bir sürü işlem yaptık. Hepten kupkuru oldu. Bu ürünün kokusuna bayıldım. Etkisini şu anda söyleyemeyeceğim. Çünkü kuruması zaman alacak. O yüzden bir şey diyemiyorum. Eğer kullananlar varsa bu ürünü bana bununla ilgili bilgi verirlerse çok memnun olurum. Arkasında yazılan şu şekilde: yıpranmış, işlem görmüş saçların keratin yapısına etki eden ve yoğun bakım ile yıpranmış saçları hedefler. İçeriğinde süt proteinleri ve bitkisel keratin kompleksi ile yıpranmış ve parlaklığını yitirmiş saçların onarılmasını, parlaklık ve yumuşaklık kazanmasına yardımcı olur. 12 yararlı Amino asit ile saçtaki keratin dokusuna etki ederek uzun süreli nem ve yumuşaklık kazandırır. Özellikle boya öncesi ve sonrası kullanımı tavsiye edilir diyor. Tam benlik bir şeymiş. Günün her saati parlaklık, yumuşaklık ve bakım için kullanılır diyor. Islak veya kuru saçta uygulayın, durulama gerektirmez diyor. Bu şekilde. Yapışkanlık ilk sürdüğüm zaman vardı. Şu anda yapışkanlık yok. Kokusu muhteşem, kokusuna bir şey diyemem, bayıldım. Yani krem şantiler olur ya böyle böyle ağza sıkmalı. Tam bu onun için aslında. Bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben saç bakımımı yaptım. Saçları değiştirdik. Şimdi cilt bakımı yapmak istiyorum. Çünkü bayağı bir uzun bir ara verdim. Bu koronadan dolayı gerçekten evde bayağı bir psikolojim bozuldu. Artık durmaktan, hastalıklardan kendimi de saldıydım. Hiçbir şey yapmıyordum. Saçlarımı değiştirdim. Çok istediğim gibi olmasa da belki ilerleyen günlerde tekrardan bir boyama işlemi yaparım. Şimdilik cilt bakım videomla devam edeceğim. Ama bu video şimdilik bu kadar. Selin'e buradan teşekkür ediyorum. Geldi, uğraştı sağ olsun. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük de bu kadar. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.